Allah, ne hastalığıydı peki? Bir teşhis oldu mu sonradan?
Aşağı yukarı ölümlerin yarısında buradan bir hayvan gönderdiler Pendik'e. Sonunda ısrarlarımıza dayanamayaraktan bir hayvan gönderdiler bakanım. O hayvandan 4 tane hastalık çıktı. O hastalığa karşı ne bir uygulama yapıldı, ne bir ilaçlama yapıldı. Hiçbir şey yapılmadı. Hep kendi imkanlarımla yaptım. Sonradan işte tüberküloz da girdi ahırın içine. Tüberkülozdan da 141 tane hayvanımı kestirdim.
Evet. Bu 2013'te mi oluyor?
Onların değerleri 2013'te oldu bakanım.
Evet. Evet. Bir tazminat alma imkanınız oldu mu? Tazminat.
Tazminat aldık ama değerlerini alamadık bakanım. Çok mağdur olduk yani bu konuda. Şimdi de bayağı bir sıkıntı içindeyim bu sebeplerden dolayı.
Buyurun, şimdi talebiniz nedir?
Benim talebim bu ölen hayvanlarımın normalde kanuna göre devletin ikinci, üçüncü hayvandan sonra ahırıma girmek zorunda. Ben bunu Tarım Bakanlığı'na gelip Hayvan Sağlığı Şube Müdürü'yle görüştüm.
Çok doğru. Yani yöneticilerin ihmali o zaman.
Ne yöneticilerin ihmali ama ben onlardan şikayetçiyim bakalım. Bilmiyorum, mahkemede açmayı düşünüyorum. Ne olacak ne gidecek.
Tamam.
Bir de siz de yardımcı olursanız.
Hiç mahsur yok tabii canım. İhmal eden kim görevini ihmal ediyorsa yapacaksınız yani.
Yani çünkü benim 150 hayvanlık ahırım şu anda tavuk çiftliğine döndü. 30 tane tavukla dönüyor bakalım.
Allah Allah.
Başka bir şey yok yani.
Yazık ya.
Satma satamıyoruz.
Anladım.
Borçlarımızı ödemek için.
Hakan Bey, çok teşekkür ederim. Ben telefonunuzu da alıyorum. İrtibatlı olalım. Yani destekler var, yeni imkanlar var. Tabii ki burada kamu görevlileri olarak il ve ilçedeki sorumluların çok seri hareket etmeleri gerekiyor. Zaten önümüzdeki hafta bir 15-20 gün içerisinde yeniden hayvan sayımını Türkiye satına hızlı bir şekilde gerçekleştirecek çalışmalar yapacağız inşallah.
Girmesi lazım zaten bakarım.
İnşallah.
Sanmıyorum bu hayvanların, yani bizim elimizde bu kadar hayvan olduğunu zaten.
İyi işte bu sayıları net olarak tespit edip hepsini de işte küpe dediğimiz şeyle belgeleyip ona göre illerde köyle irtibatlı, bakanlıkla irtibatlı bir zinciri ağını kurmamız gerekiyor.
Çok.
Aksi takdirde sizin yaşadığınız bu sıkıntılı süreçler yaşanmaya devam eder yani.
Şimdi bakarım ben tazminatta illa tazminat falan olsun diye istemiyorum. Ama her yerden icralık olduk. Ne ahırımıza bir krediyle hayvan koyabiliyoruz, ne bir şey yapabiliyorum.
Ya.
Her yerden kilitlendi. Evimize kadar her şeyimizi satılığa çıkarttık. Sadece bu yapılan haksızlıklardan dolayı bakanım yani. 141 tane hayvanımın yarı parasını bile alamadım ben.
Anladım abi.
Tüberkülozdan kesilen.
Çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun. Görüşmek üzere inşallah efendim.
Rica ederim bakanım.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol.